Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli kardeşlerim, bugünkü videomuzda tıp dilinde verruca vulgaris, halk dilinde siğil olarak bilinen enfeksiyonlara karşı neler okumamız lazım? Bununla alakalı inşallah biraz malumat paylaşacağız. Öncelikle ne yapıyoruz? Sağ elimizin şehadet parmağını vücudumuzda bulunan siğilin üzerine koyuyoruz. Misal diyelim ki avucumuzda, parmaklarımızın üzerinde siğille alakalı bir problem var. Sağ şehadet parmağımızı o siğilin üzerine koyuyoruz. Allahu Teala'nın izniyle şifayı Rabbimizden umarak bütün samimiyetimiz, ihlasımızla öncelikle 15 tane Fatiha-i Şerife okuyoruz. Bu Fatiha-i Şerifleri okurken mümkün mertebe Fatiha-i Şerifleri tek nefeste okuyacağız. Ve her okuduğumuz Fatiha-i Şerif'te de siğilin üzerine üfleyeceğiz inşallah. Daha sonra elimizi kaldırmadan 13 tane Ayetel Kürsi okuyoruz. Aynı şekilde tek nefeste okumamız daha iyidir. Ama nefesimizin yettiği gibi de okusak da olur. 13 kere Ayetel Kürsi'yi okuyoruz ve her okuduğumuzda da siğilin üzerine üflüyoruz inşallah şifa niyetiyle. Bununla beraber bu okuduğumuz 15 Fatiha-i Şerife'yi ve 13 Ayetel Kürsi'yi bir bardak suya da üflüyoruz. Nefes ediyoruz. Bu şekilde 21 gün devam edersek Allahu Teala'nın izniyle şifayı buluruz. Dediğimiz gibi kardeşlerim, biz her videomuzda buna değiniyoruz. Şifayı veren Allahu Teala'dır. Bir insanın maddi ve manevi hastalığının şifa bulması öncelikle Rabbimizin şifa murad etmesiyle olur. Daha sonra da bu okuduğumuz şeylerin, okuduğumuz ismi şerifler, ayet-i kerimelerle Rabbimizden şifa ummamız halisane bir biçimde Rabbimize yalvarmamızla mümkündür. Şifa Allah'tandır. Allahu Teala cümlemizin maddi ve manevi sıkıntılarına tez zamanda şifalar, afiyetler ihsan eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.